Şimdi akıl ilimle olur. Allah'ın Zülcelal Hazretlerinin Adem Aleyhisselam'a vermiş olduğu, ben ona esma ilmi verdim diyor. İlme varis kıldım diyor. Bu ilme varis kıldım demek akıl oluyor. Aklı olmazsa ilim olmaz. Akıl şu elektriği telini getirmek, barajı kurar, trafosunu kurar, ondan sonra ikisini birden farz nötr getirir, lambayı da takar, şartele bastı mı işte o yanan akıldır. Onu ispat eden, bu yola getirene akıl derler. Düşüncelerimizi iyiye götüren akıldır. Bir de fikir var. Tefekkür, fikir. Bu fikirde aklı önler. Akıl ileriye gittiği zaman mesela su. Su akıyor. Akıl hemen ona baraj olur. Dur, oraya gitme, senden istifade edeceğim. Akıl birisine şöyle şöyle iyilikte bulunayım, para vereyimdir. Hemen fikirdedir ki dur, ona veriyorsun ama hazmedemez. Belki de o başkasına verir. Belki de parayı ödeyemez. İncelemeye, o aklı sıkaya çekmeye de ne denir? Fikir denir. Fikir.